Furkan Suresi yirmi bir. Şeytandan Allah'a sığınırız. Bize kavuşmayı ummayanlar dediler ki, iman etmeyenler, inkar edenler, bize bize meleklerin indirilmesi ya da Rabbinizi, Rabbinizi görmemiz gerekmez miydi?
Evet.
Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi?
Materyalistler de hep böyledir.
Evet.
Ya madem Allah var, işte dünyayı bir anda cennete çevirsin. Niye bu acılar, sıkıntılar var? Ya akla bak, sen imtihan olmaya gelmedin mi buraya? E, eğlenmeye gelmediğine göre, imtihana geldiğine göre e, tabii ki acı sıkıntı olacak. Zorluklar olacak. Zorluk olmadan nasıl imtihan oluyorsun sen? O mantığın daha lastiklenmiş, daha gariplenmiş halleri bunlar Kur'an'ın anlattıkları. O kapı açılsın.
Bir ayetinde Allah şekilde bildiriyor.
Rica ederim. Hı?
Şeytan Allah'ın bir ayette Allah şekilde bildiriyor. İman ettikleri ki sınanmadan bırakılacağınızı mı sandınız diye Allah bildiriyor.
Ya kardeşim o zaman dünyanın bir anlamı kalmıyor ki. Hem de esaslı bir deneme olmaz. Bak ayette diyor ki Musa için onu da esaslı bir denemeden geçirdik diyor. İmtihandan geçirdik. E, ondan sonra ulul azm peygamber oluyor. E, o zaman alelade olaylar olsa herhangi bir insan olurdu o zaman. Ama olağanüstü imtihan edilince olağanüstü insan olmuş oluyor. Mesela başına gelenler yani hep olağanüstü olaylar. Bütün ömrü boyunca öyle olmuştur. yüz yirmi yaşına kadar.
Bu e, meleklerin indirilmesi gerekmez miydi diyor. Bu şeyde bakıyor olabilir mi hocam? Hazreti Mehdi'ye bir meleğin işaret etmesi gerekir diyenler oluyor bazen.
Onu diyen Cübbeli diyor. Mehdi geldiğinde diyor siz hiç merak etmeyin ben size söylerim diyor. Bak nasıl olacak söyleyeyim diyor. Çok açık diyor. Mehdi geldiğinde iki omzunda melekler olacak diyor. Ben göreceğim o melekleri diyor. Bu Mehdi'dir diyecekler diyor. E, ben onu duyunca ben size haber veririm zaten diyor. Akla bak. Kur'an'ı anlayış şekline bak. Hitap şekline bak. Ve onu dinleyenin de haline bak.
Allah melekleri görmüş olsalardı iş bitmiş olurdu diyor yeryüzünde.
Kıyamet kopardı diyor Allah. Kıyamet kopmasının alametidir meleklerin görmesi. Melek var, melekler aleminde birbirlerine söylüyorlar. Bu Mehdi'dir diye.
Evet.
Melekler tanıtıyorlar Mehdi'yi birbirlerine. Yoksa halka omzunda Mehdi'nin melek olursa e, o zaten vahiy olmuş oluyor. Ve bir kitap gelmiş oluyor, bir hüküm gelmiş oluyor. O hükme uymaları gerekiyor insanların da. Olacak iş değil bu.
Anlamadığından bilmediğinden değil cübbeliğin. Kendince Mehdi'yi durduracak.
Evet, inşallah.
Mehdiyeti durduracak. O bir kısım Şiilerde diyor, kuyunun dibinde diyor. Onlar da o şekilde Mehdiyeti durduracaklarını düşünüyorlar. Kuyunun içinden Mehdi'nin çıkmayacağını onlar bilir. Koskoca adamlar, üniversite mezunu adam. Hiçbiri inanmıyordur. Yani gerçekten inanıyor musun diyeyim, yemin ettirelim, hiçbiri yemin edemez. Eğer tabi Allah'tan korkmuyorsa yemin eder, ayrı mesele yani.
Başka bir ayetinde Allah inanmayacakların kalplerinin kapalı olduğunu şu şekilde bildiriyordu. Biz göğün kapılarını açsak onlar melekleri görseler bile yine de inanmazlardı.
Tabii ki. Yani farzen bir şahsın omzunda melek görse cübbeli inanacak mı? Büyü yaptılar der. İstidraç göstertiyor der. E yine inanmaz.
Andolsun onlar kendi nefislerinde büyüklüğe kapıldılar.
Hep zaten sorun enaniyet ve büyüklük hissi. Yani müthiş bir büyüklük ve azamet hissi ruhlarında var. O deliye çeviriyor. Ya birçok insanı ben bunu görüyorum, büyüklük hissini. Büyüklük hissi züppeliğe sebep oluyor. Densizliğe sebep oluyor. Ve en fecisi zavallı konuma düşecek şekilde akılsız oluyor. Mesela seri şekilde yalan söylüyor. Aptal aptal. Ama yani en aptalın bile yapmayacağı şekilde yalan söylüyor. En aptalın söylemeyeceği şekilde mantıksızlıklar yapıyor. Ruhunda müthiş bir anarşi oluyor. Delici bir anarşi oluyor. Küfre çok yatkın oluyor. Küfrü beğeniyor. Kafasında büyütüyor. Oradan bir şey çıkacak zannediyor. Küfre de daldıkça bereketsizlik, bela, çirkinlik buluyor. Başka bir şey bulamıyor. Yani batağın içinden ne çıkar? Batak çıkar. Başka bir şey çıkmaz.
Yani yeryüzünde büyüklenerek yürüme diyor Allah. E, boyunca dağlara ulaşamazsın inşallah. Ve büyük bir azgınlıkla baş kaldırırlar. Melekleri görecekleri gün suçlu günahkarlara bir müjde yoktur.
Bak büyük bir azgınlıkla baş kaldırırlar. Nedir? Terör. Anarşi ve azgınlık. Terörün ve anarşinin nasıl kaynaklandığını Allah anlatıyor işte bak Kur'an'da. Büyük bir azgınlıkta baş kaldırdılar. Baş kaldırma ne? Ayaklanma. İhtilal. O anlamda. Büyük bir azgınlıkla yani kan dökerek, rezillik yaparak, rezalet çıkarak. Yani dinsizliğin sonucu, Allah'tan korkmamanın sonucu bu çizgiye götürüyor insanların büyük çoğunluğunu.
Hocam haşa bunu diyerek melekler inmesi gerekmez miydi? Akıl danelik yapıyorlar. Allah'ın yaratmasından kendilerinin daha e, bilgili, daha akıllı olduğunu düşünüp bunu söylüyorlar.
E zaten Allah'a ahlak öğretmeye kalkıyorlar. Haşa.
Haşa.
Melekleri görecekleri gün suçlu günahkarlara bir müjde yoktur. Sizin biraz önce anlattıklarınız inşallah.
Meleği gördün mü zaten bela sunmak üzere giriyor melek sana. Mümin ölürken giriyor melek ama ölmüş artık, imtihan kalkmış. Orada tabii ki lehine. Yumuşacıkçı canını alırlar diyor ama artık ölmüş, imtihan kalkmış. İmtihan kalktığında melekler görünür. Onun dışında melek görünmez. Evet.
Ve o gün melekler onlara derler ki size sevinçli bir haber yasaktır, yasak.
Yani bir müjde yok. Bir, onları mutlu edecek bir şey yok.
Evet.
Olmaz.
Yaptıkları her işin önüne geçtik. Böylece onu savunulmuş, onu savrulmuş küçük zerreler kılıverdik.
Ee, yavaş yavaş bir daha oku bakayım.
Yaptıkları her işin önüne geçtik.
Hiçbir şey yapamıyorlar yani küfür. Mesela P K K bir şey yapmak istiyor, Allah belalarını veriyor. Hitler bir şey yapmaya kalktı, Allah belasını verdi. Mussolini bir şey yapmaya kalktı, Allah belasını verdi. Stalin bir şey yapmak istedi, Allah belasını verdi. Lenin bir şey yapmak istedi, Allah belasını verdi. Allah hepsine belalarını veririm, başarılı olmazlar diyor. Dünyayı da diyor toz duman birbirine katacağım, yok edeceğim diyor Cenab-ı Allah. Şimdi ya sen çok hızlı bir okuyuş içerisindesin. Yani çok heyecanlı ve yani e, teksif olmuş bir okuyuş içerisinde. Öyle bir şey olmaz. E, sürekli hikmeti önemlidir Kur'an'ın. Onun üstünde duracaksın. Yani yoksa istersen on dakikada hepsini okuyabilirsin. Yani büyük bir süratle okuyabilirsin. Zaten bu çok büyük bir hatadır. Kur'an tertil üstüne ve düşünülerek, açılarak, hikmeti gittikçe çözülerek okunması gereken bir kitap.